Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Oyunumuzun adı Ninja Arashi. Ee, Ninja'yız genel olarak oyunda. Adımız Arashi ve e, önümüze çıkan herkesi öldürmeye çalışıyoruz. Yani düşmanları öldürmeye çalışıyoruz. Gece yapıyoruz bu işi tabii ki de. Ee, <clears throat> ve oyunda bayağı bir bölüm var. Her bölüm başı üç dört bölüm bitirsek, yani her bölümde en azından bitirmeye çalışacağız oyunu bakalım. Toplam kaç bölüm var bilmiyorum ama her bölümde kağıt gibi bir şey toplamaya çalışıyoruz her map'te falan. üç tane bulunuyor sanırım. Çünkü gördüğünüz üzere evet öyle bir şey. Burada e, işte market var. Buradan buradan suikastlık yapabiliyoruz. Yani şey alıp hani gizlenebiliyoruz bu bunun arkasına falan. Bize de saldırmıyor düşmanlar. Buradan e, aynen level yani şeylerimizi arttırabiliyoruz. Güçlerimiz, özel güçlerimiz var ve bunları level arttırabiliyoruz altın ve elmasla. Altın elmasla e, oynayarak yapabiliyoruz. Neyse buradan buraya gerek yok. İsterseniz başlayalım bakalım. Bu arada kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Evet, üç tane kağıt toplayacağız. E, bu kağıtlar da gizli yerlerde. Evet, loading. Evet, ateş yanan bir yerden başlamışız. Bu arada e, evet, Orochi'yi bulup öldürmemizi istiyor. Oyun genel olarak bir tane boss'u öldürmemizi istiyor. Şöyle ben bir... Ha, evet, biraz ses kıstım. Şimdi evet, ölmememiz lazım. üç canımız var şimdilik. Bunları sanırım arttırabiliyoruz canlarımızı. Ee, kastı abi. Oo, oo. Tamam, geçtik. Tuzaklardan geçmeye çalışıyoruz. Genel olarak bazen de düşmanlar çıkıyor karşımıza. Evet. Saldırmak için Ninja şey atıyoruz. Shuriken mi nedir? Onun gibi bir şey. Shuriken mi nedir bilmiyorum ama. Aynen. Özel gücümüz var. Hoppa. Böyle hızlı bir şekilde kılıç çekip saldırabiliyoruz. Güzel checkpoint aldık buradan da. Bu da asit üstünden atlayalım. Ölmeyelim. Ee, evet saplanmış şeylere de onlar bir kapı, yani arkasında gizli bir kapı oluyormuş. Ve kırarak da özel eşyalar topluyoruz. Bu da bir can. Aynen. Bir canımız arttı ekstra. Evet, Henjutsu aynen. Transform olabiliyoruz. Yani gizlenebiliyoruz blokların arkasına. Eşyaların arkasına. Şöyle yukarıdan. Güzel. Nice. Buradan. Aynen öyle. Şimdi bunları toplayalım. Yavaş yavaş hızlanalım o halde. Tutorial'ı geçtiğimize göre.
Güzel ilerleyelim. Arkada da adamlar çalışıyor ya. Evet, bu da shield'mış. Yani bizi koruyor. Her şeye karşı. Bicycle şeylere karşı, asite, ateşe karşı falan koruyor sanırım. Yani saldırılara karşı da koruyor. Bakalım. Aynen öyle. Gördüğünüz üzere shield bizi koruyor. Ve checkpoint aldık. Yalnız hiç şey bulamadım ya. O kağıtlardan bulamadım ama. Ha, üç tane bulduk. Portal scroll. Evet, portal açabiliyormuşuz sanırım. Yani anlamadım ama pek İngilizce İngilizce'de iyi değilim. Tam güzel altınları aldık abi buradan. Hoppa. Double kill yaptık. Ve ilk bölüm bitti. Güzel, hızlı ilerledik şimdilik. Şöyle devam edelim. Evet, ikinci bölüme geçelim o halde. Böyle böyle ilerlemeye çalışacağız. Tabii her dakika zorlaşacağı için her bölüm başı muhtemelen oyun zorlaşıyor. Bakalım neler olacak sonraki ileriki bölümlerde. Evet. Orochi bize sanırım tuzaklar kurmuş. Yani bölgede. Onlara da basmamamız lazım. Basarsak da tuzaklara sıkışıyoruz. Ama kurtulabiliyoruz zamanla. Ama yanında düşman varsa bizi öldürüyor tabii ki de tuzağa bastığımızı görüp. Yani gizli gizli yapmamız lazım bu işi. Tuzağa basarsak da çaktırmadan kaçmamız lazım. Şöyle seni bir öldürelim. Güzel. Aa, burada mızrak var. O o o o o. Bunun altından geçebiliyoruz sanırım tabii. Üst tarafı sivri olduğu için orada ölürüz tabii. Şunun üstünden atlayalım. Kayadan atladık, geçtik. Güzel. Ee, save aldık. Soul Beast. Aa. Aralarda da orblardan şey çıkabiliyor. Ya bu yaratıkları vuruyoruz. Bunlardan drop çıkıyor. Yani bunlar bir canavar. Ruh canavarı mı nedir? Aynen, buna bir sıkıyoruz. Ya da içinden ya can veriyor bize. Yani kırmızı. Ya da mavi. Yani shield koruma veriyor bize. Anladım. Anladım abi. Şöyle alalım. Evet. Bir tane kalkan vardı. Olsun. Shield'ımız var. Bize vuramıyorlar sanırım. Aynen, kalkanımız var. Güzel. Mücevher çıktı. Ya da elmas. Güzel. Ağaçlı yerlerden ilerleyelim. Buradan atlayalım. Şöyle seni alalım. Güzel checkpoint. Kılıçları yerde kazalım ki abi arka alanına e, harita yani şu kağıttan oluyor. Yani scroll nedir öyle bir şey. Kağıt işte abi, onu arıyoruz işte. Niye arıyoruz onu bilmiyorum yani. Amacı ne? Niye kağıtları buluyoruz yani onu anlamadım. Demek ki mesajlar var içinde ya da başka önemli bir şey. Yani bunları geçerek diğer map'leri geçebiliyoruz, level'ları geçebiliyoruz. O yüzden toplayacağız hani garanti onlar. Güzel. Yeterince toplasak yeter aslında. Hepsini almaya da gerek yok ama harbiden dört tane bulmuşuz. Normalde üç bölüm üç tane olur her map'te. Ama dört tane bulduk.
Evet ve bitti. Zile geldik. Güzel, level complete. İkinci bölüm de bitti. Hızlı ilerliyoruz ya. Yok abi, sana gerek yok. üç bin altınımız var. Bakalım neler alabiliyoruz. Evet, bu özelliklerimizi şu anlık arttırabiliyoruz. Maksimum life veriyor mesela iki bine karşılık. Cooldown'ı arttırıyor. Azaltıyor sanırım ya da. Buna basalım bir tane. Ee, aa bu ikisi aynı şey sanki ya. Ha yo. Bu bizim özel büyümüzün, yani özel silahımızın şeyi. Ee, bu da yani jump'ın falan, aynen. Saldıran falan. Onlar bir şey, öyle bir şey yapıyor ya. Bu da Dart'ın critical şeyini arttırabiliyormuş. Change'ini. Biz meditation alalım bir tane. Al, niye alamadık ya? Ha, elmasımız yok. O zaman bunu alalım. Başka alabiliyor muyuz? Başka alamıyoruz. Bizim biraz elmas bulmamız lazım. Elmas daha değerli ama. Ya bulursak alacağız bunları. Özel büyülerden alacağız. Güzel. O tuzak var. Tuzağa basmayalım. Tamamdır. Aldık. Oo, oo, oo. Yukarıdan mızrak tuzakları geldi. Bize dur. Oo, bir tane daha geldi. Tamam. Yukarıya zıplamayalım. Burada da asitler var. Bekleyelim abi. Zamanı gelince onlar duruyor zaten. Geçebiliyoruz o yüzden. Checkpoint save aldık. Sen böyle abi ota mata anlamam. Tamam, yukarıda bir save alalım. Tamam. Bayağı hızlı save alıyoruz ya. Oyun sanki kolay gibi. Ama tabii zorlaşacaksın. Gelecek gelecek olan bölümlerde, yeni bölümlerde zorlaşacağı için. Şu an tabii kolay tabii ilk bölüm olduğu için. Oo. Evet, bazen de bomba çıkabiliyormuş demek ki. Yani alalım. Oo, oo, oo. Tamam. Seni alalım. O kağıda ihtiyacımız var. Devam edelim. Evet, bu aralarda da bölgeler oluyor tabii. Oyun biraz bekletiyor bir sanki. Hop, tamam, aldık burayı. Alalım onu. O keseyi. Güzel. Hop. Bu kalkanlıymış gördüğünüz üzere. Yani bunun arkasından vurmak lazım. Kalkan önünde olduğu için vuramıyoruz. Arkasını dönünce vuracağız. Al bakalım. Güzel, aldık. Save alalım. Yukarıdan zıplayalım. Güzel, geçtik. Şöyle. O o o o. Ya olmadı olmadı. Biraz bekleyelim abi. Ya da bu ne yapar ya? Bir şey yapmaz ya. O hızlı gidiyormuş ya. Vazgeçtim abi, vazgeçtim. Şöyle sürtünelim aslında. Aynen sürtünebiliyoruz. Güzel aldık. Kritik bulduk bir de ya. Güzel. Yani bu kılıcın, yani bu attığımız şeylerin de şurikenler nedir? Ona, onun da kritiklerini arttırırsak çok daha güzel olacak. Çünkü tek atıyor. Sanırım herkese karşı. Güzel.
Güzel, bu bölüm de bitti. Hızlı ilerliyoruz aslında ya. Ben üç bölüm dedim. Her bölümde üç bölüm ilerleriz dedim ama dördüncü bölüme geldik hızlı bir şekilde. Yani gayet hızlı ilerliyoruz. Böyle devam edersek abi mantıken beş altı bölümde biter gibime geliyor ya. Evet. Tabi aralarda böyle parkurlarda oluyor. Hop tamam, gelmedi henüz bu. Aslında parkura dayalı bir oyun olabilir. Evet, genel olarak. Yani önceden oynadım ama. Hop tamam, aldık burayı. Güzel. Oh oh. Oh. Nedense bu mızraklar gelince yani bölge düz oluyor. Yani o az kalsın ölüyorduk. Yani dikkat etmemiz lazım. Biraz yavaş gitmemiz lazım. Seni al, seni alalım abi. Sen kaçma. Güzel. Bir can arttı ekstra. Şöyle sana da hoppa. Özel gücümü kullanayım sana. Hop, atlayalım buradan. Kayanın üstünden. Tamam, save aldık. Oo, bomba çıktı. Ee, ona saldırmayalım. O biraz zor. Çünkü küçük bir yerde öldürebilir bizi. Şöyle bir özel olmadı. Neyse. Görmez ya o zaman. Zıplayarak zıplayarak vuralım. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu arkadan... Aa yok, bir şey yapmaz aslında ya. Sıkıntı etmeyelim ya. Hepsini alırız bence. Gayet de. Tamam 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 tamam. Bu biraz daha akıllıymış. Yani diğer diğerlerine göre daha akıllı shield olan. Hop tamam, aldık. Orada bir kılıç var. Kılıca aynen tamam. Özel özel oda bulduk, tamam. Aldık bir tane kağıdı. Evet. Yukarıdan ilerleyeceğiz ya. Okey. Aslında ilerlememizi pek gözüküyor. Aşağıda yer var ama ucundan bir yer. Yani oraya geçebiliriz ama yok abi, biz sağlam alalım işimizi. İlerleyelim yukarıdan. Parkurdan. Aşağıya alalım. Altın lazım abi bize. Oh, oh. Tamam, aşağıdakiler patladı. Geçeyim ben şuraya. Allah, vurma bana. O çekilsin abi o silah. Tamam, aldık kılıç. Hop tamam, yukarıdan vuralım sana. Tamam. Güzel ilerliyoruz ya. Ha, şunu almam lazım. Tamam. Tamam, özel odadaki her şeyi topladık. Zıplayalım. Save gelsin bakalım. Tamam, alalım onları. Güzel. Orada tuzak var. Seni uzaktan öldürelim. Gelin abi. Tamam, altından geçebiliriz. Tamam, burada özel oda bir tane daha bulduk. Tamam. Evet, uyarı işareti var. Oo, oo, parkur harbiden. Tabi bunlar aşağı iniyor mu? Aa, tam aşağı inmiyor ya. Tamam iyi, arada kalıyormuş. Tamam, bunu alırız aslında. Sürtüne sürtüne. Geçeriz buralardan. Hop hop hop. Üste doğru. Hop hop. Tamam, aldık.
Bekleyelim. Tamam. Geçelim. Tamam. Okey. Hoppa tamam. Tabi sınırsız olduğu için shuriken ya da özel silahımız yani zamanlı olduğu için tabi. Aslında shuriken zaman değil ya. Direkt bir saniyede geliyor hemen. Yarım saniye, yarım bir saniyede. Okey, sonraki bölüm. Beşinci bölüme geldik bu arada ya. Hızlı ilerliyoruz. Her bölümde üç desek toplam on bölüm var, nedir? Ya öyle bir şey. Farklı dünyalara gideceğiz tabi. Bu ne kadar kağıt toplarsak her dünyada yeterince kağıt toplarsak sonraki dünyaya geçebiliyoruz. Yani bölgeye geçebiliyoruz. Güzel, aldık biz altınlarımızı. Buradan geçemeyiz tabi. Yukarıdaki şu ejderhanın şeyini alacağız. Ee, o shield alacağız. Ama orada tuzak var ya. Neyse. Bir şey olmaz. Oh, oh, kaçtık tamam. Onun üstüne atlayalım. Tamam, o vurabilir bize. Sen beni nasıl gördün ya o yukarıdan? Neyse. Aslında gizlenelim ya. Ben niye bunu kullanmıyorum ki? Aynen. Yani gizlenebiliyoruz bunu basarak. Millet de bizi görmüyor kamuflaj yaptığımız için. Kamuflaj. Sen git kardeşim. Tamam, onu öldürdük abi. İlerleyelim. Okey. Oh, yine kaya. Evet, her bölümde sanırım kaya oluyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Şu ana kadar hiç ateş şeyi görmedim ya. Tuzağı görmedim ya. Çoğunlukla asit gördüm ama. Yani yukarıdan haliyle. Sonrasında sanırım gelecek. Bildiğin Orochi abi bizi yani öldürmek için illa bir sürü tuzak koymuş yani etrafa. Milyonlarca tuzak yapmış yani. Akıllı akıllı adam ya. Yani. O tuzağa basacağız illa ya. Tamam. Tamam. O o o orada şey var ya. Dönen bir bıçak var. Geçtik onu. Tamam. O o o. O o bu aşağı iniyor. Tamam. Hızlı geçelim. Güzel. Evet, eskiden burada bir pazar mı varmış? Neymiş bakın. Çömlek satılıyormuş. Neyse abi. Biz ilerleyelim. Tamam. Aldım onu ben. Aldım. Güzel. Take attım. Şurayı bir temizleyelim abi. Şurayı bir temizleyelim. Ne haber? Oradan geçelim. Bu arkasını dönebiliyor mu ya? Dönemiyormuş. Oo oo vurma. Vurma. Ya sen sen gider misin arkadaşım? Tamam, save aldığımıza göre sıkıntı yok. Bu arada hiç ölmedik ya oyun boyunca. Harbiden proyuz. Al bakalım. Oo oo.
Bakalım bu bölümde bitireyim, sonra bitirelim videoya. Sonraki bölümde devam ederiz tabii ki de. Evet, bu asitlerde durmuyormuş. Yani her dakika şey oluyor abi. Dur, duran bir zamanı yok. Tabii ki de şeyin altından geçeceğiz. Tamam. Güzel, bu bölümde geçtik. Evet, oyun böyle. Böyle böyle ilerleyeceğiz ve sona gelip Arashi'yi öldürmemiz gerekiyor. Bakalım bunları yapabilecek miyiz? Tabii zorlaşacağı için her bölüm başı. Her şey başı, level başı. Yani burası daha zor, burası daha zor tabii ki de. Yani boss da muhtemelen zordur da. Zorlanacağız tabii ama bakalım neler olacak göreceğiz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda, bölümlerde, inceleme videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.